Mehmet Aydın, öncelikle sormuş olduğun soruya cevap verelim. Evet, bu akşam da yine saat akşam 8.30'da CHP Genel Başkanı Özgür Özel burada toplanan vatandaşa hitap edecek. Dakikalar önce Özgür Özel MYK'dan hemen sonra aşağıya indi ve burada toplanan vatandaşlara seslendi. Taksim, Taksim, Taksim'e gidelim diyenlere de Saraçhane'de olmamız gerektiği için Saraçhane'deyiz dedi ve akşam saat 8.30'da yine burada toplanacağız dedi. 19 Mart Çarşamba günü iki soruşturma açılmış ve bu soruşturmalar kapsamında pazar günü İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu yolsuzluk soruşturması kapsamında tutuklanmıştı. Terör soruşturmasında ise tutuklanmasına gerek yok denmişti. Dakikalar önce yaşanan sıcak gelişmeden bahsedelim. Terör soruşturmasında, yani kent uzlaşısı soruşturmasında yeni bir gelişme yaşandı. Bildiğiniz üzere 3 isim firari konumdaydı. Şişli Belediye Başkan Yardımcısı Ebru Özdemir, Azad Barış ve Hunav Altun hakkında silahlı terör örgütüne üye olma suçlarından yakalama kararı çıkartıldı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı 3 isim hakkında yakalama kararı çıkartıldığını duyurdu dakikalar önce. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Hizmet Binası'nın hemen önündeyiz. Saraçhane'deyiz ve dakikalar önce CHP Genel Başkanı Özgür Özel yine bir çağrıda bulundu. Akşam 8.30'da burada olacağız dedi. Onun öncesinde ne yaşandı? Cumhuriyet Halk Partili milletvekilleri ve Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik, İstanbul Valisi Davut Gül'le bir görüşme gerçekleştirdi ve o görüşme yaklaşık bir saat sürdü İstanbul Valiliğinde ve bu akşam yine saat 8.30'da burada bir vatandaş kitlesinin toplanması bekleniyor ve yine Özgür Özel hitap edecek. An itibariyle Saraçhane'de durum nasıl? İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin çevresi soruşturmanın ilk başladığı gün olan 19 Mart çarşambadan itibaren tamamen demir bariyerlerle kapatılmıştı ve herhangi bir şekilde sivil vatandaşların girişine izin verilmiyor. Yoğun güvenlik önlemi bugün de devam ediyor. Çok sayıda çevik kuvvet ekibi buraya sevk edildi yine ve onlar da hemen İstanbul Büyükşehir Belediyesi Hizmet Binası'nın karşısında yer alan parkta ve şu anda bizim bulunduğumuz bu caddenin giriş ve çıkışında bekliyorlar. Çok sayıda toplumsal olaya müdahale aracı, yani TOMA, çevik kuvvet ve trafik polisleri burada bekliyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde gözler çarşamba gününe çevrildi. Çünkü çarşamba günü saat 13'te İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi toplanacak ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Vekili için seçim yapılacak. Aynı gün sabah saat 9'da da yine yolsuzluk soruşturması kapsamında tutuklanan Beylikdüzü Belediye Başkanı Murat Çalık'tan sonra vekillik edecek, görevine vekillik edecek, yani Beylikdüzü Belediye Başkan Vekili kim olacak sorusu netlik kazanacak. Beylikdüzü İlçe Belediye Meclisi'nde de bir seçim olacak. Büyükşehir Belediye Meclisi'nde de bir seçim olacak diyelim ve elimizdeki son dakika bilgisini bir kez daha hatırlattıktan sonra sözü size bırakacağız. Dakikalar önce İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Kent Uzlaşısı soruşturmasında firari konumda olan Şişli Belediye Başkan Yardımcısı Ebru Özdemir, Azad Barış ve Hunav Altun hakkında silahlı terör örgütüne üye olma suçlarından yakalama kararı çıkartıldığını duyurdu diyelim ve sözü bir kez daha İstanbul Büyükşehir Belediyesi Hizmet Binası'ndan, Saraçhane'den size bırakalım.